Son hadiseler hepimizin canını sıktı. Keşke biraz uzaklaşabilsek. Edirne'ye gitsek mesela. Sen çok severdin. Her fırsatta gider, yanına da beni alırdın. Payitahtın gürültüsünden azade, gözlerden ırak. Huzurla geçerdi günlerimiz. Bilhassa gecelerimiz.
Hele bir sükunet sağlansın. İsterim ben de gitmeyi.
Hünkârım, izin ver bu gece yanında kalayım. Kalayım ki derdini, kederini alayım üzerinden.